Konuş. Kim zehirlettirdi sana sultanımızı?
Ben bir şey yapmadım.
Bıçağı getirin.
He? Emir Saadettin. Saadettin zehirletirdi bana.
Tahmin ettiğim gibi.
Bağışlayın beni efendim.
Kellesini alın şu hainin.
Ne olur affedin beni. Bağışlayın lütfen.
Hepsini öldürün. Seni hain köpek. Bu yaptıklarının hesabını er ya da geç ödeyeceksin. Ya. Takdiri ilahi Şemseddin. Sen mezara gireceksin, ben tahta geçeceğim. Yakın bir vakitte Hülagü Han'ın ordusuyla bütün Anadolu'yu kuşatacağım. İşte o vakitte Hülagü Han seni bir Moğol komutanı olarak görmek ister. Hemen celallenme ataşlı olan. Ben şimdi Dodurga Obası'nı basmaya giderim. İyi düşünüp kararını veresin. Şimdi gidiyoruz. Gel. Moğollar Kayı Obası'nı basmış efendim. Ne? Bu hayatımda duyduğum en güzel haber. Hmm. Aslında bir yandan da kötü bir haber. Neden efendim? Çünkü buraya gelme ihtimalleri de var.
Sultanım, Şemsettin Altınoba zindanda ölü bulunmuş. Sen ne dediğinin farkında mısın be adam? Dediğim hakikattir sultanım. Peki kim öldürmüş belli mi?
Babanızı öldüren sultanım.
Sen ne demek istersin Aziz?
Babanızın katiliyle Şemsettin'in katili aynı derim.
Sen ağzında ne geveleyip durursun be adam?
Ben bir şey bilmem sultanım. Lakin zindana en son Saadettin'in girdiğini gördüm.
Saadettin. Şimdi ne edeceğiz ağabey? Bilmem Dündar. Lakin benim tezelden Konya'ya gidip olanları anlatmam gerek. Dündar, Bamsı, yokluğumda oba size emanet. Yarın tezelden yola revan olacağız Turgut. Beni emretmişsin Noyan'ım. Ertuğrul'u gölgesi gibi takip edesin Tangut. Attığı her adımdan haberdar olmak isterim. Eğer Konya'ya gitmeye kalkarsa öldür onu. Emredersin Noyan. Saadettin sefere çıktı mı Aziz?
Çıkmak üzeredir sultanım. Şimdi hazırlık yapar.
Seferden döner dönmez kellesini alacağım hainin.
Saadettin çok güçlenmiştir. Sarayın her köşesinde adamı vardır sultanım.
Ne yani? Saadettin güçlü diye ihanetlerine göz mü yumacağız Aziz?
Göz yummayacağız sultanım. Saadettin'i ancak suikast tertipleyerek öldürebilirsiniz.
Taceddin Pervane, Kemalettin Kaymar, İmdi de Şemsettin Altınoba'yı öldürdüm. Seferden döner dönmez Gıyasettin'i de halledeceğim. Ordu sefer için hazır bekliyor Emir Hazretleri. Geliyorum. Bir yere acelen mi vardı Türk? Saldırın!
Şimdi seni kim elimden kurtaracak Ertuğrul? Celalettin Karatay.